Bu mikrobiyota, yani eskiden flora derdik biz buna, mikroorganizma topluluğunun artık teknik ismi mikrobiyota.
Evet.
Çünkü aslında bios yaşamdır ya, daha böyle biyolojik fonksiyonunu da tanımlayan bir terim oldu mikrobiyota. Yani bunlar birebir fonksiyonel, biyolojik fonksiyonel aktiviteye sahip çok ciddi bir canlı topluluğu. Bu aslında anne karnında başlıyor bütün bu süreç. Daha doğmadan annenin yediği içtiği artı önemli bir özellik daha var. Bizim kendi gen polimorfizmlerimiz. Gen polimorfizmi ne demek? Hepimizin belli bir gen bölgesi vardır ama birkaç nükleotit farklılıkla bizim kendi fenotip, fiziksel özelliklerimiz ve fizyolojik özelliklerimiz değişir. Hastalıklara yatkınlıklarımız değişir. Mikroorganizmaların kolonizasyonunda da bu gen polimorfizmlerinin önem taşıdığı artık bilimsel çalışmalarla vurgulanıyor. Anne karnında süreç başlıyor ve anneden bazı mikroorganizmaların aslında geçip translokasyonla bağırsağın, yeni doğanın bağırsağına ana hattı teşkil eden mikroorganizmalar olarak oturduğu gösterildi çalışmalarla. Steril doğmuyor bebek. Biz eskiden steril doğar. Ondan sonra ilk haftada şunlar kolonize olur, bunlar stafilokoklar, sonra anaeroblar falan gibi bir şeyler anlatırdık. Artık öyle olmadığını biliyoruz çünkü şunu gördük ki bebeğin ilk dışkısında mikroorganizma var. Yani ilk dışkısında bu bir şekilde, evet tamam doğum esnasında da alıyorlar bunu.
Evet.
Yani vajinalse hatta vajinal doğumların bu anlamda daha iyi bakteriyi kolonize ettiği, sezeryanların bu artık görüyoruz. Ben kendi çocuğumda bile görüyorum. Yani bu cilt kolonizasyonu, stafilokok kolonizasyonu fazla olduğu için sezeryan bebeklerinde alerjilere yatkınlığı olduğu gösterildi. O yüzden işte astım riskinin %30 arttığı gösterildi. Alerjik astım riskinin, alerjik dermatitlerin arttı, patladı bunlar. Yani gıda intoleransları tabii onun içinde başka faktörler de var ama sezeryan doğumlarının çok böyle elektif, yani endikasyondan bağımsız bir şekilde yapılmaya başladığı bir dönem vardı. O dönemde söyleyin adını, bu kadar kontrolsüz bir sezeryan sürecinin de sonuçlarını yaşıyoruz şu anda. Bir tanesi doğum şeklidir bu mikrobiyotanın şekillenmesi de. Bir diğeri, bunu vurgulamam lazım.
Evet.
Erken dönem antibiyotik kullanımlarının, ki ben klinik olarak çalışmalarımda hep onu görüyorum, mikrobiyotanın şekillenmesine korkunç bir zararı var. Yani bu şunu da yanlış mesaj gitmesin.
Evet.
Şimdi bakteriyel bir enfeksiyon varsa tabii ki antibakteriyelle tedavi olacak. Yani antibiyotik dediğimiz grupla. Ama eğer bakteriyel enfeksiyon değilse, ki üst solunum yolunun %80'i viraldir. Viral bir mikroorganizmaya, bakteriye ait bir ilaç vermeniz kadar yanlış bir tıbbi uygulama yoktur. O yüzden hekimleri biz derslerde de hep anlatıyoruz öğrencilerimize, hekimleri yetiştirirken veya da Zaten şu an reçete dışı değil, bunlar reçete ediliyor ama bir şekilde kendine göre kullanılmaması gerekir. Çünkü aldığınız antibiyotik gidip oradaki sadece bir mikrobu, o da doğru kullanırsanız doğru bakteriden gidelim. Onu sadece öldürmüyor ki, bir sürü bakteriyi öldürüyor bağırsakta. Ve ne yazık ki bazı türlerin zaman içinde, yaşam içinde geri gelemediği gösterilmiş.
Evet.
Yani bu kadar ciddi ve ben şu anda hastalarımda şunu çok görüyorum. Bu hastaların yani yüzde zaten kimde olmadı Allah aşkınıza erken dönem antibiyotik kullanımları çok fazla. Ondan sonra hasta size geliyor, metabolik sendrom geliyor. Hasta size geliyor, hazımsızlık, gaz ve bir sürü sindirim problemi şikayetiyle geliyor. Veya başka sistemik hastalıklarda. Bu önemli bir tetikleyici faktör olduğunu unutmamamız gerekiyor. O yüzden endikasyon olmadan antibiyotik kullanımı çok yanlış bir şey. Hekim kontrolünde bakteri ise elbette kullanacaksınız ama değilse çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ve aslında kullanım esnasında da probiyotiklerle sürecin desteklenmesi gerekir. İlla bir antibiyotik tedavisi gerekiyor ise. Şimdi buradan hemen sizin sorunuza geri döneyim. Nasıl şekilleniyor? Oral ağızdadır mikroorganizma. Sindirim ağızdan başlayıp aşağı doğru iniyor ya. Bütün sindirim organlarında mikroorganizmalarımız vardır. Ağızdan kolon ve rektuma gidene kadar sayısı giderek artar, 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 artar. 10 üzeri 14'lere çıkıyor kolona geldiği zaman. Yani o kadar yoğun, trilyonlarca bakteriyle bir aradayız ki size anlatamam. Bizden daha fazlalar, hücrelerimizden daha fazlalar. Aslında bir görüntü olsa biz bir kocaman bakteri kolonisi gibi bir şeyiz aslına bakarsanız. En büyük kısım bakteridir ama virüsler vardır, mantarlar, parazitler vardır bütün bu popülasyonun içinde.
Evet.
Onun dışında burun mukozasında, ciltte, bütün ürogenital sistem mesanenin içinde yoktur ama böbreklerde yoktur ama dışa açılan o idrar kesesinin dışa açılan kısmında vardır. Bütün ürogenital sistemde vardır. Nerede yoktur derseniz kanda yoktur. Beyin omurilik sıvısında yoktur. Gözün iç kısmındaki alanda yoktur. Buralar sterildir. Ama bunun dışında veya eklem organların içinde yoktur. Eklem sıvısında yoktur. Ama diğer her yerde mikroorganizma vardır. Her yerdedir ve şekillenmesinde anne karnında başlar. Doğum şekli önemlidir. Antibiyotik kullanımı önemlidir. Beslenme alışkanlıkları, ta anneden başlayan süreçteki beslenme alışkanlıkları önemlidir. O yüzden biz şunu da çok vurguluyoruz. Annelerimiz doğru beslensin, nitelikli karbonhidrat, sebze vesaire buna dikkat etsin. Artı probiyotikle de destekleyelim. İyi bakteri kolonizasyonu anlamında önerilerimiz vardır.
Yani bu şekillenme süreci bu şekilde ağızdan başlayıp aşağı kadar giden sindirim kanalı, cilt, her yerde mikroorganizmalar vardır. Bu tıbben kanıtlandı. Sezaryen doğumlarında stafilokokal kolonizasyon ağırlıklı oluyor kolonizasyon. Yani bebeğin bağırsak kolonizasyonu. Fakat bu bizim bağırsak için sevdiğimiz bir bakteri değil ve bu alerjilere yatkınlığı arttırdığı gösterildi. Yine sorgulayacak olursanız bu grup bebeklerin zaten defansında da bu anlamda bir tık sıkıntı olduğu için antibiyotik kullanımı da tık diye devreye giriyor. Öyle olunca bizim yararlı mikroorganizmalarımız dümdüz olmaya başlıyor. Şimdi bu tabii bizde bir umutsuzluk oluşturmasın. Siz olayı bildiğiniz zaman doğru da yönetmeniz aslında toparlanmasını sağlayacak. Bebeğin ana hatları 3 yaşın sonuna doğru belirleniyor. O yüzden aslında varsayalım, mesela ben de çocuğumu sezeryanla dünyaya getirmek zorunda kaldım ama preeklampsi gelişmişti. Yani tansiyonum yükseldi. Halbuki çok vajinal doğum olması tercihim olsa olacaktı. Fakat bazen böyle tıbbi endikasyonlar var. Hani doğmak zorunda, sezeryan doğmak zorunda. Ne yapmak lazım aslında? Hemen probiyotikle çocuğun kullanabileceği, yani tabii ağızdan alım başladıktan sonra ama anneyi desteklemek gerekiyor süt verme döneminde de. Annenin desteklenmesi, yeme içmesinin dikkate alınması, bu anlamda çocuğun kullanabileceği dönem başladığında probiyotikle doğru kolonizasyonun desteklenmesi ilk 3 yaş kritik. Ondan sonra da aslında probiyotikler yaşamımızın bir parçası olarak gitmesi gereken ürünler. Doğru yerde devreye girmesi gerekir. Çünkü şunu da açıklayalım izninizle. Şimdi bağırsaktaki bu mikroorganizmalar parçalanma ürünleriyle bizim bağışıklık sistemimizin hücrelerinin çalışmasını ve düzenlenmesini sağlıyor.